Ee, kozmik lan. Hayır, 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 hayır. Ha, hayır, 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 hayır. Aa, arkadaş da videodaymış. Ana, ben bu arkadaşım bedini kırmayı unuttum ya lan. Oğlum öyle bir taktik yaptık ki adam küfretti yani, öyle diyeyim size. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sene sonoyuncu da Bedwars oynayacağız. İlk olarak videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda efsane bir challenge'ımız var. Challenge'ımız asla ama asla ölmeden oyunu kazanma challenge. Yani ölürsek arkadaşlar challenge'ı kaybetmiş olacağız. O yüzden bedim pek bir önemi yok da şu arkadaş geliyor. Ben hemen bir set basmak istiyorum ya. Çünkü <laughs> ölmemem lazım. Eğer ölürsem yani video G G diyeyim size. Hemen arkadaşlar şöyle setimizi de basalım. Tamam. Şu anda sanırım oyundaki en, yani ileride en güçlü kişi benim gibi geliyor. Hiç arkadaşlar aslında Ender Chest'i kullanmama gerek yok. Çünkü öldüğüm anda iş bitmiştir. Ben yanımdaki kırmızıyı hızlıca eleyip e, diğer adalara gitmek istiyorum. Bu arada texture pack'i şimdi göstereceğim. Hayır ya. Hata yaptım. Çok pis hata yaptım. Texture pack'i şimdi göstereceğim. Şu arkadaştan bir kurtulayım. Hemen göstereceğim. Veya ben bununla uğraşmadan ortaya mı kaçsam ki diyecektim de vazgeçtim. Tamam. Kestim arkadaşlar. Ben hızlıca ortaya kaçacağım. Çünkü bu arkadaşla uğraşmamın bir anlamı yok. Ve arkadaşlar yani like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Cidden beni desteklemiş olursunuz. Hem de bir motivasyon verip ya challenge'ları da, yani eğer like atarsanız arkadaşlar daha çok challenge videosu çekerim, haberiniz olsun. Yani bu işler sizin like'ınıza bağlı. Şu anda sekiz tane zümrüt topladım da kırmızı arkadaş da orada. Tam yatağımı kırdı. Hiç sorun yok. Arkadaşlar yatağım yani hiç önemli bir şey değil yani. Benim için hiçten farksız, öyle diyeyim size. Yani ha var ha yok, bir fark yok arada.
Merhabalar.
Arkamda aha mavi var. Gerçekten mavi var. Allah'tan F beşe basmışım. Allah'tan F beşe basmışım. Mavi git buradan. Kırmızı orada, mavi orada. Oğlum siz niye benimle uğraşıyorsunuz ya? Yazık değil mi lan Dadife? Yazık değil mi oğlum? Hayır. Hayattayım. Ama ölebilirim. Kaç, kaç buradan. Kaçmam lazım. Hatta dur lan. Dur lan, aklıma fikir geldi. Kırmızının base'ine koşuyoruz. Arkadaşlar bu şekilde kırmızıyı kırabiliriz ama açıkçası bayağı bir korkuyorum. Cidden korkuyorum. Ölebiliriz çünkü. Yenilebiliriz. Yani bir defa öldüğümüz zaman iş bitmiştir. Challenge'ı kaybetmişizdir. Hemen hop atlayalım şuradan. Bu arada çok soruyorsanız mouse ne? Mouse'un markası ne? Mouse'un markası Bloody A doksan arkadaşlar. Şunu alayım. Ana ben bu arkadaşın bedini kırmayı unuttum ya lan. Hemen kırayım da bari. <laughs> Oğlum cidden bedeni kırmayı unuttum ya arkadaşın. Ulan ne şanslı adamsın sen kırmızı. Şunu yiyelim. Arkadaş geldi. Mavi de gelecek oradan. Gel bakalım. Bu, bu nasıl bir taktiktir? Bu nasıl bir taktiktir lan? Şimdi e, seni keseceğim ama başka birisi de geliyor. Hemen şunu yiyeyim. Tamam gel, seni de keseceğim. Oo, <laughs> sert adam çıktı bu arkadaş. Bir daha yiyeceğim. Oradan atlayamadı bu arada. Yazık lan adama. Şimdi kankam seni fena bir şekilde keseceğim. Haberin olsun. Köprü yapan yumurta aldım ya. Direkt mavinin base'e rushlasam mı ki? Arkadaşlar ben bir şey deneyeyim mi lan? Ciddiyim. Bu denediğimiz şeyin sonucunda ölebiliriz. Ciddiyim. Challenge'ı kaybedebiliriz ama ya ben denemeyi daha çok seviyorum ya. Hem güzel değil mi arkadaşlar? Bakın şimdi ne yapacağım. Dünyanın en mükemmel challenge'ını yapacağım. Şunu bir atayım önce.
Attım mı? Tamam. <laughs> Mükemmel bir şekilde adam şu anda heyecanlanmıştır. Gaza gelmiştir. Sen bir düş ya. Gerçekten bak rahatsız ettin beni şu anda. Arkamdan atlayıp keseceksin beni. Ben anladım. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Hemen bu şekilde çıkıyorum. Çünkü arkamdan hızlıcana gelemesin diye. Hemen hop tamam. Arkadaşlar mükemmel bir şekilde bu arkadaşı da kırdık. Mavicim sen kendi yani kendine kaşındın. Gerçekten bana target atmıştın. Hak ettin de. Gel bakalım arkadaşım, seni de keseceğim. Şimdi yine ateş topu aldım. Bu mavi arkadaşı artık öldürme zamanı geldi. <laughs> Adam oha gitti küfretti bu taktiğe karşı. Oğlum öyle bir taktik yaptık ki adam küfretti yani, öyle diyeyim size. Hemen şöyle tüyeceğim buradan, kaçmam gerekiyor. Arkadaşlar zümrüt, elmas her şeyden bir miktar toplayayım. Daha da gelişip elbette o arkadaşı keseceğim. O arkadaş beni zorlamadı bu arada. Yani sadece zaman kaybetmek istemiyorum onunla uğraşıp. Ana mor elmasına gitti. Hop hadi, hayır vurmayacak. Vurmayacak hadi. Aga be. Oğlum vurdu da. Gerçekten <laughs> ya aga be atamadık. Gerçekten atamadık. Oysa bu ateş topunu maviye karşı kullanmak için almıştım. Bir yandan da kötü oldu. Ya her taraftan bir tane daha zümrüt çıktı. Ben üşenirim ki ben bunları toplamam. Ben dadifsem bunları toplamam. Bakın ateş topum olsaydı o arkadaş şu anda ölmüştü. Tamamen ölmüştü. Ama yani ne yazık ki az önce ateş topunu kullandım. Hem de boşa kullandım. Aha. Abo. Amanın. <laughs> Amanü. Arkadaşlar hızlıca ben şuradan bir ee, hop bakın ne yaptım. Siz, ya bir elmasımız daha olsa koruma üç olacaktık. Ben bir elmas alayım hemen. Arkadaşlar aman aman düşmeyelim. Şu anda açıkçası öleceğimi düşünmüyorum. Ama aşağı falan atar, atarlarsa iş değişir tabii ki. Ok yay al. Şuradan ee, Ender Pearl al ya. Kılıç almama gerek yok. Kılıç yeterli zaten. Demir kılıcımız var. Daha neyimize yetmesin. Şimdi her şeyi tamamladığımıza göre ve mavi arkadaş da yeşili kırdığına göre bu oyunu mükemmel bir şekilde kazanabiliriz arkadaşlar. Elbette bu oyun bu kadar çabuk biterse hemen yeni oyuna gireceğim. Hiç beklemeden yeni oyunla devam edeceğiz. Ve siz de arkadaşlar tam şimdi like atsanız çok güzel olur. Texture Pack'i gösterecektim. E, kaynak paketleri. Erenay Bey yüz K pack arkadaşlar. Yani Erenay Bey'in yüz K pack'ini kullanıyorum şu anda. Bu arkadaş ateş topu var ama bende de Ender Pearl var. Ya bir şey olmaz. Hoppala <laughs> gerek bile kalmadı biliyor musunuz? Ben o Ender Pearl'ü kullanmam ki boşuna. Sen gel bakayım. Ben bu işi üç zümrütte çözebilirim. Ee, hemen şu aslında sadece zıplamayı içip bile kesebilirdim de. Yani ne gerek var ya? Yani e, herhangi bir, bir sorun yok. E, görünmezliği de içelim hazır şeyken, yani paramız varken daha sonra pişman oluruz çünkü ulan keşke vaktinde görünmezliği içseydim de ölmeseydim gibi düşünebiliriz. Şu arkadaşı arkadaşlar öldürmem gerekiyor ya. Gerçekten bu süresini bayağı bir doldurdu. Hadi ya öl ama ya. Sen niye ölmüyorsun lan? Ha, Böyle, heh, böyle ölürsün işte. Ne oldu? Son arkadaş nerede? Mor, mor. Bir dakika. Az önce damage aldım da tam sorun yoktu. Full damage'ti. Adam orada. Mükemmel abi. Adamı bulduk. Oradaki arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Oraya Ender Pearl atacağım. Bu arkadaşı da keseceğim. Hem kasılmasını istemiyorum hem de yol yapmaya üşeniyorum. Yalan yok. <laughs> Yani açık bir şekilde söyleyeyim, yol yapmak istemiyorum. Orada hiç gidilmemiş elmas vardı ama uğraşamam. Zaten şu anda bu adamdan on bin kat daha güçlüyüz. Hemen arkadaşı öldürdüğümüze göre kırmaya da gidebiliriz. Of mükemmel. altı yüz zümrüt geldi oğlum. İyi ki bakın, iyi ki Ender Pearl atmışım. Bir de kanser diyor ya. Hemen vurduk. Tam mükemmel ama ölmedi ya. Hay ben böyle işin. O arkadaş şu anda geliyor. Umursamayacağım. Gelsin. Keseriz. Ne olacak ki? Bir gap daha yiyeceğim. Ya büyük ihtimalle keserim ama işimi yani şans almak istemiyorum. Çünkü ya ölmek istemiyorum arkadaşlar. Gerçekten video biter, anladınız mı? Gerek yok. Hiç riske gerek yok. Sen bir sen ne yapıyorsun ya? Harbi diyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah. E, Zümrüt aldın mı şimdi? Ben anlamadım. Niye bu kadar korkak oynuyorsun? Tamam ya. Tamam ya. Hakikaten ben de gidiyorum. on sekiz zümrütümüz o. Aman. on sekiz elmasımız oldu. Müthiş. Koruma dört yüz. <laughs> Tamam. Fullendik. Oyun bitti. Kazandık arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde kazandığımıza göre ee, yani hızlıca oyunu bitirelim de sonra kazandık diyelim ya. Vazgeçtim. Şimdi arkadaşlar küçük bir hazırlık yaptım o arkadaşa gitmek için. Gördüm elinde ateş topu var arkadaşın. Ee, al ben sana şöyle ilk bir saldırı yapayım. Ondan sonra sıçrama içeyim. Üstüne bir de görünmezliği içeyim. Adam patlattı bu arada yolu. Arkadaşlar bu combo hiçbir zaman yenilmez. Bu arkadaş bitti yani. Öldü, G G, geçmiş olsun. Şöyle yapayım. Sen... Ah ha ha ha, kendi düştü. Kendi düştü, mükemmel oldu. Şunu da atayım. Tamam güzel, görünmezliğimiz boşa gitmedi. Şimdi arkadaşlar iki tane yumurtam var. Boşa gitmesini istemiyorum. <laughs> Atacağım o yüzden. Ender Pearl'üm var. Onun da boşa gitmesini istemiyorum. Ama şöyle biraz tokatlayayım mı? Tokatlayayım mı arkadaşlar? Tokatlayayım mı? Gel bakayım sen buraya. Sen gel. <laughs> Oğlum adamla bayağı oynadık lan. Cidden yazık. Adam yapacağı en iyi taktiği yaptı. Size diyeyim. Gerçekten en zekice şeyi yaptı. Adam oynamayı biliyor mu desem, bilmiyor mu desem, artık ne desem ben de bilemedim. Şimdi sen gel bakayım şöyle. Ateş, aman ateş topu diyorum. Seni oklayacağım. Oradan bir tane vurursa aşağı düşerim bu arada. Gerçekten çok tehlikeli. Arkadaşlar ben üzerimdeki Ender Pearl'e güvenerek adama gideceğim. Yani üzerimde Ender Pearl olmasa kesinlikle gitmezdim. Ya sen, sen kimsin birader ya? Sen, sen, sen kimsin de öyle bir şey yaparsın? Gel lan buraya, Allah Allah ya. Benim psikolojim bozuldu şu anda. Ha? Gerçekten psikolojim bozuldu. Psikolojim bozuldu. Ha arkadaşlar bir sonraki elden devam edelim. İkinci parttan devam ediyoruz ama içimdeki bir ses bu part az öncekinden daha zor olacak diyor. Gerçekten daha zor olacak diyor. Az önceki part kazandık. Zor değildi açıkçası. Az önceki partta hiç zorlanmadan kazandık. Ama bu part içimde bir şüphe var. Yalan yok yani cidden ulan acaba olmayacak mı ki diye düşünüyorum. Şuradan elmasımızı aldığıma göre hemen geri döneceğiz arkadaşlar. Bir tık yine set basacağız. Yani ölümsüzlüğümüzü ilan edip Tekrar asla ama asla ölmeden oyunu kazanmaya çalışacağız. İki tane gap falan aldım da keşke kılıç alsaydım ya. Gerçekten şu anda pişmanım. Yani kılıç alsam daha mantıklıydı. Yani demir kılıç mükemmel bir ayrıntı olmaz mıydı? Q Salih, X Q Salih. Bu arkadaş daha önce videolarıma çıkmış mıydı ya? Ben bunu bir yerden tanıyorum ama nereden tanıyorum inanın ki ben de bilmiyorum. Adam sol alta bir şey yazdı. Niye yazdı ben de bilmiyorum. Neyse tamam hadi görmezlikten geleceğim bu seferlik. Şimdi adam diyecek ki aa bu mal lan diyecek. Bu bedeni boş bırakmış diyecek de. Ya o arkadaş benim challenge'da olduğumu bilmiyor. Anladınız mı? Yani e, yapacak bir şey yok ya. Gerçekten benim challenge'da olduğumu bilmiyor. Bir şey ya bilmeden bilip bilmeden konuşuyor. O yüzden sallayın gitsin. Hiç umursamaya bile gerek yok. Şuradan e, <laughs> aa arkadaş da videodaymış. Oha. Oha gerçekten arkadaş da şaşırdım lan şu anda. Demek benim gibi bir insan varmış ha. Keşke o da challenge'da olsaydı var ya. Eee Hayır, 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 hayır. Ha, hayır, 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 hayır. Ye şu gepi, ye şu gepi. Oğlum, hayır. Ya Salih, olmaz, olmaz. Aha, hayır ya, hayır ya. Arkadaşlar çok kötü bir şekilde öldüğümüze göre videoyu bitirebiliriz. Yani umarım sevmişsinizdir. Gerçekten ikinci parta girmeyip bu challenge'ı tamamen yüzde yüz bir şekilde bitirmeyi de bilirdim ama ben uğraştım, yani daha çok daha uzun olsun istedim. Bunun şerefine like, artık abone, artık ne e, nasıl isterseniz öyle yapın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu terbiyesiz de benim kasıldığım itemleri aldı tabii ki. Neyse arkadaşlar, bay bay.